Matematik Hamleleri 1 kitabı test 53 birinci soru. Bütün asal rakamların, asal rakamlar 2, 3, 5 ve 7 kareleriyle, bunların kareleri 2'nin karesi, 3'ün karesi, 5'in karesi, 7'nin karesi, kalansız bölünebilen doğal sayılara uçurum sayı denir. Buna göre x faktöriyel ifadesinin uçurum bir sayı olabilmesi için x'in alabileceği en küçük doğal sayı değerinin rakamlarının toplamı. Şimdi x faktöriyel en küçük diyor. İçinde şunları barındırması gerekiyor. Yani 1 çarpı 2 çarpı 3 dedik. Şu anda bir tane 2, bir tane 3 var. Çarpı 4 desek. Şu 4'ün içinde bir tane 2 var. Bir de burada var. Bu tamam. Çarpı 5 çarpı 6 çarpı 7 dedik ama henüz 5'in karesi yok. 3 alt mesela şu 2'nin karesi tamamlandı. Çünkü şurada ve şurada 2 var. Hatta 6'da da var. 3'ün karesi burada 3 var. 6'nın içinde de 3 var. O da tamam. 7, 8, 9, 10 desek 10'un içindeki 5 ile şuradaki 5 bu da tamam. Sadece 7'nin karesi kaldı. 7 de asal sayı ya. Şimdi 7'den devam ediyoruz gitmeye. 10, 11, 12, 13, 14. İşte 14'ün içinde de bir tane 7 var. Şu 7 ile bu 7'yi çarpınca 7'nin karesi olur. Evet. Buraya kadar gelmek zorundaydık. En küçük dediği için işte şunların çarpımı yani 14 faktöriyel. Rakamları toplamını soruyor. Yani x'in değeri 14. Bizden 1 artı 4 yani 5. Cevabımız A seçeneği. Şimdi ikinci sorumuzda ABC büyükten küçüğe sıralı ardışık çift sayılar. Tamam. Şu A kare eksi 2AC artı C kare. Şu bir tam kare ifade. A'nın karesi, C'nin karesi çarpımdan iki katı. Bu A eksi C'nin karesi artı yanında B eksi C'nin küpü var. Parantezi kapatalım. Bir de dışarıda faktöriyel var. Tamam. ABC büyükten küçüğe sıralı ardışık çift sayılar. Şimdi bunların farkı alındığı için A'dan C, B'den C çıkarıldığı için büyükten küçüğe mesela buna 6 desek, buna 4 desek, buna 2 desek ardışık çift sayılar. A eksi C yani 6 eksi 2. Burası 4 olur. B eksi C. Yani 4 eksi 2. Burası da 2 olur. 6, 4, 2 değil de mesela 30, 28, 26 seçseniz aralarındaki fark ikişer olacağı için fark eden bir şey olmaz. 4'ün karesi 16 artı 2'nin küpü 8. Bunların faktöriyeli yani 16 ile 8'in toplamı 24 faktöriyel. Tamam. Sayısının sonunda kaç tane sıfır vardır diyor. Şimdi sona sıfır getiren bunun içindeki onlar, yani aslında şu soruluyor. 24 faktöriyel, ben bunu 10'un kuvveti biçiminde yazsam, işte 10'un kuvvetleri var bunun içinde, geri kalan sayılara da a desem, acaba x'in alabileceği en büyük değer kaç? X'in alabileceği en büyük değer kaç? Onu soruyor. Tamam. 10 dediğimizde 2 çarpı 5, 2 üzeri x, 5 üzeri x. Yani 24 faktöriyelin içinde kaç tane 10 olması, içinde kaç tane 2, kaç tane 5 olmasıyla ilgili. 2 küçük olduğu için zaten çok, ondan sorun yok da 5'ten kaç tane varsa o kadar. O halde 24 faktöriyelin içinde kaç tane 5 var onu nasıl buluyorduk? 24'ü 5'e bölüyoruz. 24'te 5 4 kere. Çıkan sayı 5'ten büyük olsa devam edeceğiz ama artık yok. Çünkü çıkan bölümleri toplayacaktık. 24'ü 5'e böldüğümüzde 4 çıktı. Yani x'in en büyük değeri 4. Yani burada 10'un en fazla 4 tane kuvveti olabiliyor. Dolayısıyla sondan 4 basamağı 0 oluyor. Peki. Üçüncü sorumuza bakalım. 5 üzeri 7 çarpı 11 faktöriyel sayısının sonunda kaç tane sıfır vardır? 5 üzeri 7 çarpı 11 faktöriyel sayısının sonunda kaç tane sıfır var? Yani şu sayı 10'un kuvveti biçiminde yazılacak. Bir de artanlara da a diyelim. X'in alacağı en büyük değer. Şimdi 11 faktöriyelin içinde kaç tane 10 var? Onu bulacağız. Bir de ayrıca 5 üzeri 7 var. Şimdi 10 dediğimiz 2 çarpı 5. 2 üzeri x, 5 üzeri x. Şimdi bakalım 11 faktöriyelin içinde kaç tane 5 var? 11'i 5'e bölsek 2. 2 artık 5'e bölünmez. Demek ki 2 tane. Dolayısıyla şöyle 5 üzeri 7 çarpı 11 faktöriyel dedik ya. Şurada 5 üzeri 7 vardı. Şu 11 faktöriyelin içinde 2 tane daha 5 var. 5'in karesi. Onu da yazdık. Devam edelim. Kaç tane 2 var ona bakalım. 11'i 2'ye bölüyoruz. 5. 2'ye bölmeye devam ediyoruz. 2. 2'ye tekrar bölüyoruz. 1. Artık bölünmez. Çıkan bölümleri toplayalım. 5, 2 daha 7, 1 daha 8. Yani 11 faktöriyelin içinde 5, 2 daha 7, 1 daha 8 tane de 2'nin kuvveti var. 2 üzeri 8 çarpı kalan sayılara da a diyebiliriz. Her neyse. Yani şu oldu şimdi. Bizim aradığımız 10. Şu 5'lerden 2 ile 7 9 çarpı 2 üzeri 8 çarpı a. Yani 9 tane 5 bulabiliyoruz. 8 tane 2 bulabiliyoruz. Bizim 10 sayısını elde etmemiz için 5'ten ve 2'den gerekiyor. Dikkat ederseniz şu 5 üzeri 7'nin burada olmasından dolayı her zaman az olan 5'ler bu defa çok oldu. Önemli değil. Bizim için en küçük hangisi ise o kadar 10 yapabiliyoruz. Yani 8 tane 2 var, 9 tane 5 varken biz ancak 8 tane 10 yapabiliriz. Dolayısıyla bu sayının sonunda 8 tane 0 vardır diyebiliriz. Dördüncü sorumuza bakalım. 30 faktöriyel sayısının 2 üzeri x ve 3 üzeri y ile kalansız bölünebildiği bilindiğine göre, yani 30 faktöriyel bölü 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y desek sonuç bir tam sayı oluyormuş. Peki 30 faktöriyelin içinde kaç tane 2 var? Nasıl bulacağız onu? 30'u 2'ye bölüyoruz. 15. Çıkanı bir daha 2'ye bölüyoruz. 7. 7'yi 2'ye bölüyoruz. 3. 3'ü 2'ye bölüyoruz. 1. Artık bölünmez. Toplayalım bunları. 15, 7 daha 22, 3 daha 25, 1 daha 26. Yani şu x'in en büyük değeri 26. 30 faktöriyelin içinde kaç tane 3 var? Onu nasıl buluyorduk? 30'u 3'e bölüyoruz. 10. 3'e bölüyoruz 3. 3'e bölüyoruz 1. Çıkan bölümleri toplayalım. 10, 3, 1. 10, 3 daha 13, 1 daha 14. Demek ki y'nin de en büyük değeri şunların toplamı, yani 14. 30 faktöriyelin içinde 2'nin en fazla 26, 3'ün de en fazla 14 kuvveti var. X artı y toplamını soruyor. O halde 26 ile 14'ü toplayalım. 26 ile 14'ün toplamı 40, cevabımız D seçeneği. Peki. Sırada 5. sorumuz var. 122 faktöriyel bölü 121 üzeri x. 121 11'in karesidir. Şu üzerindeki x de burada. Peki. O halde soru şuna dönüştü. 122 faktöriyelin içinde kaç tane 11 var? Yani şu üssün en büyük değerini öyle buluyoruz. 122'yi 11'e bölüyoruz. 122'de 11, 11 defa. 11 yine 11'e bölünür bir defa. Artık bu bölünmez. Çıkan bölümleri topluyoruz. 11 ile 1'in toplamı 12. Yani şu 2x'in en büyük değeri 12'ymiş. X'i soruyor. 2x 12 ise x 6'dır. Cevabımız E seçeneği. Sırada 6. sorumuz var. X eksi 3 faktöriyel artı 5 eksi x faktöriyel. Şimdi faktöriyel işlemi doğal sayılar için tanımlı. Yani eksi sayıların faktöriyeli olmuyor. Dolayısıyla x eksi 3 büyük eşit 0 ve 5 eksi x büyük eşit 0 olmalı. Buradan x büyük eşit 3 ve 5 büyük eşit x. Yani bir başka deyişle şöyle. X 3'ten büyük olacak, 5'ten de küçük olacak. 3 ile 5 arasındaki doğal sayılar 3, 4 ve 5 bunlar. Peki bu ifadenin alabileceği farklı tam sayı değerlerinin toplamı. Şimdi x yerine 3 yazarsak şurası ne olur? 3 eksi 3 0 faktöriyel artı 5 eksi 3 2 faktöriyel. Şurası 1, burası 2, sonuç 3. 4 yazarsak 4 eksi 3 1 faktöriyel, 5 eksi 4 1 faktöriyel, 1 faktöriyel 1'dir. 1 ile 1'in toplamı 2. Ve nihayet x yerine 5 yazarsak 5 eksi 3 2 faktöriyel, 5 eksi 5 0 faktöriyel, 2 faktöriyel 2, 0 faktöriyel 1, 2 ile 1'in toplamı 3. Ne diyor? İfadesini alabileceği farklı tam sayı değerlerin toplamı. Yani şuradakileri küme olarak yazalım. 3 olabiliyor, 2 olabiliyor. Bir 3 daha var, onu yazdık. 3 ve 2. Bunların toplamı istenmiş. 3 artı 2, 5. Yani cevabımız B seçeneği. Şimdi sırada 7. sorumuz var. 7. sorumuza bakalım. 17 faktöriyel sayısı verilmiş. 17 faktöriyel eşit 8'in 5. kuvveti. 8 2'nin küpüdür. 2'nin küpündeki 3 ile 5 çarpılınca 2 üzeri 15 olur. Çarpı 27 3'ün küpü. O küpteki 3 ile şu 2 çarpılınca 6 olur. Çarpı bir de x var. X eleman z. 17 faktöriyel sayısını 2'nin 3'ün kuvvetlerin bir kısmını belki tamamını almış. Çarpı x demiş. Diyor ki x doğal sayısı 91'in katı. Şimdi 91 sayısı 7 çarpı 13. 17 faktöriyel 1'den 17'ye kadar sayıların çarpımı. İçinde hem 7 var hem 13 var. Dolayısıyla bu sayı 91'in katı ifadesi doğru. X'in 5 tane asal çarpanı vardır diyor. Şimdi 17 faktöriyel sayısına bakalım. Bunun içindeki asal sayıları bir görelim. Mesela 2 var değil mi? 3 var, 5 var, 7 var. 2, 3, 5, 7, 9, 10 olmaz. 11, 13, 15, 16 olmaz. 17. Evet, yani 17 faktörün içinde şu asal sayılar var. Şimdi Diyor ki x'in 5 tane asal çarpanı var. 2 ile 3'ler acaba bu kadar mı? Yani 2'nin biz bütün ve 3'ün bütün kuvvetlerini buraya alsak, yani 2 ve 3'ü hariç tutsak bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oluyor ama bir bakalım. Yani eğer 2 üzeri 15, burada 16 tane kuvveti varsa şuraya bir tane daha 2 sekmiş olabilir. Şimdi 17'nin içindeki 2'nin kuvvetlerini bulalım. 17'yi 2'ye bölüyoruz. 8, 8'i 2'ye bölüyoruz 4, 4'ü 2'ye bölüyoruz 2, 2'yi 2'ye bölüyoruz 1. Çıkan bölümleri topladığımızda 8, 4 daha 12, 2 daha 14, 1 daha 15. Evet. 2'nin bütün kuvvetlerini almışız. 3'e bakalım. 17'yi 3'e böleceğiz. 5 kere 3 15, 5'i 3'e bölsek 1 kere 5, 1 daha 6. Evet, onu da almışız. Yani 17'nin çarpanlarından asal olanlar 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17. Bunların içinde çok sayıda var. 2 ve 3'ün en fazla 2'nin 15, 3'ün 6 tane olduğunu biliyoruz. Onları buraya zaten ayırmışız. O halde şu x sayısının içinde geri kalan asal çarpanlar, yani 5, 7, 11, 13, 17, 5 tanesi var. Demek ki bu ikinci ifade doğru. X diyor 34 ile kalansız bölünür. Şimdi 34 sayısı nedir? 34, 2 çarpı 17. Şu x sayısının asal çarpanları burası ya. 2 çarpı 17 bulmamız gerekiyor. Şurada 17 var mı? Var. Peki şu arada 2 var mıdır? Yok. Çünkü ikilerin hepsini buraya toplamışız. Yani 17'yi buluyoruz ama 2'yi bulamıyoruz. X'in içinde 2 çarpanı yok. Hepsi 2 üzeri 15 diye dışarıda tutulmuş. O halde 34 ile kalansız bölünür ifadesi yanlış. Peki hangileri kesinlikle doğrudur? 1 ile 2. 1 ile 2, evet. C seçeneği doğru. 8. sorumuza bakalım. Şimdi pay ve paydada faktöriyeller var. En küçüğünün cinsinden yazalım. En küçüğü n. Şu yukarıyı n faktöriyel parantezine alsak, n faktöriyele kadar olan kısmını yazdık. O halde n artı 1 çarpı n artı 2 artı n faktöriyele kadar olanı yazdık. O halde çarpı n artı 1 olacak. Tamam. Şöyle yazalım bunu. Bölü n faktöriyel. N faktöriyeller gitti. Şimdi şurayı n artı 1 faktöriyel, pardon, n artı 1 parantezine alalım. N artı 1 parantezine. Burada n artı 2 var. Burada 1 var. N artı 3 oldu. Bu işlemin sonucu 35'e eşitmiş. N artı 1 ile n artı 3 arasında 2 fark var. Çarptığımda 35 olacak. Aralarında 2 fark olacak. 5 ile 7 olur. N artı 1 5'e eşit. O halde n'in değeri 4. N kaçtır diyor. Cevabımız B seçeneği. 9. soruda A bir pozitif tam sayı. Şöyle 23 faktöriyel sayısı 6'nın kuvvetlerine bölündüğünde bölüm bir pozitif tam sayı, yani tam bölünüyor. X'in alabileceği farklı doğal sayı değerlerini toplamış. Şimdi 6 sayısı 2 çarpı 3, yani bu 2 üzeri x ve 3 üzeri x diye yazılır. 23 faktöriyelin içinde çok sayıda 2 var, çok sayıda 3 var. Ama 2'nin daha çok olduğunu biliyoruz. Yani diyelim ki 50 tane 2 var, 10 tane 3 var. O zaman 10 tane 6 yapabiliriz. Yani kıymetli olan burada 3. 23 faktöriyelin içinde kaç tane 3 olduğunu bulalım. 2 zaten daha fazlasıyla var. 23'ü 3'e bölsek 7, 7'yi 3'e bölsek 2 artık bölünmez. 7 ile 2'nin toplamı 9. Yani x'in alabileceği en büyük değer 9. 2 daha fazla var ama 3 kıymetli. Yani 3'ten 9 tane olduğu için biz 6 üzeri x'ten ancak 9 tane elde edebiliyoruz. X'in alabileceği farklı doğal sayı değerlerin toplamı, x yerine yazabileceğimiz en büyük sayı 9'dur. O halde 9'a kadar olan doğal sayıları toplayalım. Yani 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta 9. 1'den n'e kadar sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. 9'a kadar sayıların toplamı da 9 çarpı 10 bölü 2. 2 ile 10 sadeleşir 5. 9 kere 5 45. Cevabımız E seçeneği. Sırada 10. sorumuz var. Şimdi şu n'in karesi, bu da n-1 faktöriyelin karesi. Bakın şurası kare, burası da kare. Onları şöyle tek bir karenin içinde yazabiliriz. Şurada n kalır içeride. Burada da n-1 faktöriyel kalır. Şu ifade nedir? N kare artı 2n artı 1. Aslında şu ifade n artı 1'in karesi değil mi? Şunu da eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak atalım. N artı 1'in karesi eşit. Şurası 2 üzeri 8, 3 üzeri 4, 5'in karesi. Şimdi şurası kare, burası kare. Bunları tek bir karenin içinde yazabiliriz. Eşit 2 üzeri 8, 3 üzeri 4, 5'in karesi. Yazalım. N-1 faktöriyel var. Onu yazdık. Çarpı n var. Onu da yazdık. Çarpı n artı 1 var. Onu da yazdık. Şimdi şurası ne olur? N-1 faktöriyel çarpı n çarpı n artı 1. Yani 1'den n artı 1'e kadar olan sayıların çarpımını düşünün. N-1 faktöriyel n-1'e kadar olanlar, sonra n, sonra n artı 1. Yani bu aslında n artı 1 faktöriyel. Yalnız şuradaki kare Şunu yani her iki tarafın karekökünü alalım. Yani şunun üstünü 1 bölü 2 ile çarpalım. Bu gitsin. Burada da 2 üzeri 2'ye böl 4, 2'ye böl 2, 2'ye böl 1, 5 üzeri 1. Şimdi n artı 1 faktöriyel şu sayıya eşit. Yani acaba n artı 1 faktöriyel n artı 1 kaç? Şunların çarpımı bir sayının faktöriyelini veriyor mu? Bakalım. 1 dedik, 2, şu 2 üzeri 4 ya, bir tanesi burada. 3, o da tamam. 4 dedik. Bak 2'nin bir tanesi burada, iki tanesi de burada. 5, 6, tamam mıdır? Bir tane 5 var. 2 tane 3 var. 4 tane 2 var mı? Tek tek kontrol edelim daha fazla gitmeden. Çünkü daha fazla gidersem 7 yazacağım. Burada 7 yok ama şunların da tam olduğunu görelim. 4 tane 2 olması gerekiyor. Bir tanesi burada. 2 tanesi burada. Etti 3. Bir tane de burada 4. Tamam. 3'ün karesi. Bir tane 3 burada var. Bir tane de 6'nın içinde var. O da tamam. 5 o da tamam. Demek ki şurası 6'ymış. Yani n artı 1 ifademiz 6. Dolayısıyla n'in değeri 5. Şimdi bizden şu ifadenin değeri isteniyor. N yerine 5 yazarsak 5'in karesi 25. 5'in küpü 125 artı 1. 25'te 125 topla 150. Bir daha 151. Cevabımız A seçeneği. Peki 11. sorumuza bakalım. A bölü 7 bir tam sayıdır. A'nın 7'ye bölünmesi için 7'nin katı olması gerekiyor. Yani A yerine 7'nin katı olan bir sayı yazacağız ki 7 ile 7 gitsin, bir tam sayı kalsın. Tamam. A bölü 7 bir tam sayıdır demek, A sayısı 7'nin katı demek. 141 faktöriyel eşit 14 üzeri x çarpı A. 14 2 çarpı 7'dir. Üzeri x üzeri x çarpı A. Şimdi yukarıda verilenlere göre x doğal sayısı en çok kaç olabilir? Şimdi 141 faktöriyelin içinde kaç tane 14 olması, kaç tane 2, kaç tane 7 olmasıyla ilgili. 2'den çok vardır da burada kıymetli olan 7. Kaç tane 7 var ona bakacağız. 141'i 7'ye bölelim. 140'ta 7 20 tane. 20'yi 7'ye bölelim. 2 tane. 20 ile 2'nin toplamı 22. Şunları topluyoruz. Demek ki x'in en büyük değeri 22. Yani şurada x yerine en fazla 22 yazabiliyoruz. Şimdi burada ince bir nokta var. A sayısı 7'nin katı. Dolayısıyla A sayısının içinde de 7 var. Ama şu ifade var ya, burada toplamda 22 tane 7 var. 22 tane 7 var.
Şimdi x'in ne olmasını istiyoruz? En çok olmasını istiyoruz. Bu a'nın içinde 7'nin katı olduğu bir gerçek. O zaman şöyle diyelim. Bir tane olsun. Çünkü var. En az olması için bir tane. Şurada toplamda 22 tane 7 vardı. Biri bunun içinde olsa o zaman 22 eksi 1 eşit 21 diyeceğiz. X doğal sayısının alacağı en büyük değeri. Cevabımız B seçeneği. 12. ve son sorumuz kesirli ifadeler. Pay ve paydaya bakıyoruz. En küçük faktöriyel hangisi ise onun parantezini alıyoruz. 11, 19, 19. 9 faktöriyel parantezinde yazalım yukarıya. 11 faktöriyelin 9'unu yazdık. Geriye kalan 10 çarpı 11 eksi 10 faktöriyelin 9'unu yazdık. Kalan 10. Kapadık parantezi, bölü 9 faktöriyel parantezini alıyoruz. Şunu yazdık zaten 1. 10 faktöriyelin 9'a kadar olan kısmını yazmışız. 10'u yazdık. Eksi dedik. 10 faktöriyel, 13 faktöriyel, 10 faktöriyel cinsinden yazacağız. Yukarıya karışmayalım. 12, 13 ve 10 faktöriyel. Şurası 10 faktöriyel 13'e kadar gideceğiz. Çarpı 11 çarpı 12 çarpı 13. Tamam. Şu 9 faktöriyeller gitti. 10 çarpı 11 110. 110'dan 10'u çıkarırsanız 100. Bölü 1 artı 10 11. Eksi dedik. Şuraya bakalım. 12, 13 ile 12, 13 gitti. 10 faktöriyeller de gitti. Yukarıda 1, aşağıda 11. Ortak paydamız 11 yazdık. 100 eksi 1, 99. 99'u 11'e böldüğümüzde 9. Bu işlemin sonucu kaçtır? Cevabımız 9. Yani C seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.